Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akıllı saatlerin babası olarak tanımlanan Huawei'in GT2 Pro modelini inceleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi saatimiz gerçekten şık bir kutuda geliyor. Ben dayanamadım. Daha önce kutusunu açtım. Şimdi sizlerle birlikte yine bir göstermek istiyorum. Hemen şurada iki tarafta bir bandı var. Güvenlik bandrolü var. Kutuyu kaldırdıktan hemen sonra ise gerçekten premium bir görüntü bizi karşılıyor. Hemen sol tarafta saatimiz bize göz kırpıyor ve kutunun kapağını açtıktan sonra ise hemen burada bir tane daha kutucuk görüyoruz. Bunu da açtıktan sonra içerisinde bir tane şarj kablosu geliyor arkadaşlar. Bu Type-C şeklinde. Burada da yine seramikten yapılmış olan şarj ünitemiz geliyor. Ve görmüş olduğunuz gibi gerçekten kaliteli ve sağlam duruyor. Ve oldukça da küçük. Çantanıza, cebinize atıp rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şarj süresini de duyduktan sonra zaten gerçekten şaşıracaksınız arkadaşlar. Ben de kullandıktan sonra fark ettim bunu. Yan tarafta şöyle hemen iki tane kitapçığımız var. Bu kitapçıkları da çıkaralım. İlk önce bir tane garanti kartımız var. Bu garanti kartımızın yanında bizim de en çok sevdiğimiz şeylerden bir tanesi olan kullanma kılavuzu var. Belgeleri de yana attıktan sonra asıl ürünümüzü şöyle bir çıkaralım. Altında hemen şöyle bir yumuşak pedi var. Onu kenara atıyorum. Bu saatin satılan iki tane kordonu var. Bir tanesi görmüş olduğunuz gibi kül kahvesi denilen bir renkte satılıyor ve bu deri bir kayış. İkinci satılan kordonu ise siyah plastik bir kordon. Bunu ekstra olarak Huawei'in GT modelindeki kayışlarla da kullanabilirsiniz. Hatta dilediğiniz gibi istediğiniz saatin kordonuyla da kullanabilirsiniz. Saatimizin özelliklerine bakacağız az sonra. Saatimizin özelliklerine bakmadan ilk önce ben tasarımına geçmek istiyorum. Tasarımı gerçekten oldukça şık. Saatimizin hemen yan tarafında iki tane düğmemiz bulunuyor. Bu düğmelerin ilkine bastığımız zaman gördüğünüz gibi saatimizi açıyor. Ve bir kere daha bastığınız zaman ayar menüsüne geliyor ve buradan diğer ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. İkinci olarak ise aşağıda bir düğmemiz daha var. Bu ayarlanabilir bir düğme. Bu düğmeyi ise istediğiniz bir şeyi atayarak şöyle tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi buradan istediğiniz menüyü buraya aktarabiliyorsunuz. Bu tuşa hızlıca erişebiliyorsunuz. Şimdi gelelim yapı malzemesine. Safir ve titanyumdan yapılmış kadranımız var arkadaşlar. Camın olduğu kısım safirden yapılıyor. Parmak izi gördüğünüz gibi bırakmıyor ve çizilmelere karşı dayanıklı. Üzerinde herhangi bir koruma ile gelmedi. Ben yaklaşık 3-4 gündür kullanıyorum. Her yerde çarptım, vurdum. Herhangi bir şey olmadı gördüğünüz gibi. Şöyle saatimizin dışında, hemen kadranın dışında çeşitli çizgiler mevcut. Bu GT modeline göre sayısız yapılmış ve daha şık duruyor açıkçası. Evet, dediğim gibi saatimizin tasarımsal özellikleri bu kadar. Şimdi gelelim diğer özelliklerine. Bu saati diğer saatlerden, diğer akıllı saatlerden ayıran özellik ne acaba?
Evet, şimdi gelelim bu saatin neler yapabildiğine. Görmüş olduğunuz gibi saatimiz tasarım anlamında gerçekten bizi tatmin ediyor. İlk başta bu güzel bir artı sağlıyor. Şimdi gelelim bu saat bize neler vaat ediyor ya da neler yapabiliyor. Saati diğer saatlerden ayıran en büyük özelliği ise çözünürlüğü. Görmüş olduğunuz gibi saat kadranına geldiğimiz zaman görüntü kalitesi gerçekten çok etkileyici. Gerçek bir saat hissi uyandırıyor sizde. Çeşitli özelliklerini, istediğiniz özelliklerini de ayarlayabiliyorsunuz. Yine Huawei'in geliştirmiş olduğu Health uygulamasında saatinizi eşleştirdiğiniz zaman size gösteriyor. Orada bir sürü saat kadranı var. Ben yine buraya eklerim. Diğer saatlerden ayıran en büyük ikinci özelliği ise pili. Arkadaşlar şarj süresi gerçekten çok uzun. Ben dediğim gibi yaklaşık 3-4 gündür kullanıyorum. 3-4 günde sadece %6, %7 şarjı gidiyor. Bu da yaklaşık 14-15 güne kadar uzayan bir pil süresi demek. Saatimizin diğer özelliklerine baktığımız zaman ise gerçekten olağanüstü özellikleri var. Şimdi ilk başta söyleyeceğimiz gibi bu saat egzersiz yapanlar için, spor yapanlar için gerçekten birebir. Bir sürü 100'den fazla yanlış hatırlamıyorsam egzersiz seçebiliyorsunuz. İşte koşu parkuru, açık alan parkuru, kapalı alan parkuru, açık yüzme havuzu, kapalı yüzme havuzu, açık denizde yüzme vesaire vesaire. Yani birçok sizin yapacağınız ekstrem sporlar olsun, normal sporlar olsun burada görebiliyorsunuz. Ona göre sizin sağlık durumunu size belirtiyor. Egzersiz kayıtlarınızı yapıyor, egzersiz durumunuzu söylüyor. Kalp atış hızınızı, normal akıllı bilekliklerde olan kalp atış hızınızı ölçüyor. Ama bunu size veri analizi olarak yansıtması da çok güzel bir şey. Hem saat üzerinden hem telefonunuz üzerinden bunu görebiliyorsunuz. Kandaki oksijen seviyesini ölçebiliyor arkadaşlar. Hesapla dedikten sonra işte çeşitli size şeyler sunuyor. İşte saati bileğinize tam takın gibi. Kandaki oksijen seviyenizi ölçebiliyor. Aktivite kayıtlarını görebiliyorsunuz. Benim en çok sevdiğim özelliği ise uykusu. Şimdi uyuduğunuz zaman sizin hangi saatte yatağa girdiğinizi, kaç saat uyuduğunuzu, hangi saatlerde derin uykuda olduğunuzu, hangi saatlerde hafif uykuda olduğunuzu, hangi saatlerde REM uykunuzda olduğunuzu vesaire vesaire hepsini size söylüyor. Sonra diyor ki bu gece diyor çok şey uyudun diyor. Uykun çok bölündü diyor. İşte bunun için diyor telefonu diyor bırak diyor. İşte telefonu yatmadan önce bırak diyor. Ya da diyor ki işte bugün çok fazla hafif uykum vardı. Yatmadan önce diyor bir esneme hareketleri yap diyor. İşte kendini rahatlat, ondan sonra yatmaya çalış gibi. Size aslında bir anne gibi kenardan destek oluyor. Stres seviyenizi ölçüyor. Nefes egzersizlerini söylüyor. Arama kaydından sizi kimler aramış onları görebiliyorsunuz. Saatin üzerinde bir tane hoparlör, bir tane mikrofon var. Bu saat üzerinden de konuşabiliyorsunuz. Kişiler yine siz telefonunuzdaki uygulama üzerinden kişilerinizi ekleyebiliyorsunuz. Bir de müzik var arkadaşlar. Dediğimiz gibi hoparlör olduğu için üzerinde şarkıyı da çalabiliyor. Buna GT modeline göre yanlış hatırlamıyorsam çok fazla müzik yükleyebiliyorsunuz. Hatta ben size şimdi kısa bir dinleteyim.
The past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real.
Evet, duymuş olduğunuz gibi gerçekten sesi, şu an kapalı ortamdayız ama sesi dışarıda da yüksek geliyor. Bu müziği çalarken de siz diğer özelliklerine bakabiliyorsunuz. Mesela hava durumuna bakarsınız vesaire vesaire gezinebilirsiniz. İçerisine dediğimiz gibi müzik de atabiliyorsunuz uygulama üzerinden. Sonra arkadaşlar hava basıncını ölçebiliyor. Sizin hangi yükseklikte olduğunuzu, hava basıncı ne kadar, işte hangi rakımdasın, sen neredesin vesaire vesaire her şeyi biliyor. Sonra bildirim. Şimdi burada benim takıldığım bir nokta var. Bildirimi gerçekten gösteriyor, okey. Ama bildirim geldikten sonra sizi herhangi bir yere yönlendirmiyor. Bu kötü bir şey. WhatsApp'tan veya normal mesajdan gelen mesajları okuyabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Arama kaydında kimin, arama yapıldığında kimin sizi aradığını da görebiliyorsunuz eğer kayıtlıysa saat üzerinde. Hava durumunu gösterebiliyor. Kronometre, zamanlayıcı, alarm, el feneri. El feneri şöyle bastığınız zaman sadece şuradan bir beyaz ışık yanıyor. Bu da karanlıkta denedim onu da. Güzel. Sonrasında telefonumu bul uygulaması var. Telefonumu bul'a tıkladığınız zaman ise telefonunuz çalmaya başlıyor ve oradan bulabiliyorsunuz. Ana ekran üzerinden ekran kaydını, saat kadranını değiştirmek istiyorsunuz mesela. Saat kadranını değiştirmek için ayarlara geliyorsunuz. Tabii ben birkaç tane yükledim size işte göstermek için. Ayarlara geldikten sonra hemen buradan ekrana basıyoruz. Ekranda da saat kadranına geldiğimiz zaman burada görmüş olduğunuz gibi uygulamasında da göreceksiniz. Çok fazla seçenek mevcut. Bunların hepsini tek tek ayarlayabiliyorsunuz. Sade denilen bir saat kadranı varmış. Onu seçtikten sonra işte saat üzerinde size bugün hava kaç derece, işte bugün nabzın, şu an nabzın ne kadar, şarj ne kadar kaldı, işte kaç kalori yaktın, kaç adım attın vesaire vesaire size dediğimiz gibi bunların grafiğini de oluşturarak size iletiyor. Şimdi gelelim artık şarj sürelerine. Dediğimiz gibi 14 gün boyunca şarjı gidiyor aslında. 14 günden sonra şarja takmak istediğiniz zaman şöyle bir Type-C kablosu var. Bu kabloyu alıyorsunuz. Herhangi bir adaptöre bağlayabilirsiniz bunu. Bağladıktan sonra şu seramik kablosuz şarj yerine bağlıyorsunuz ve ondan sonra adaptöre bağladıktan sonra telefonunuzu bunun üzerine mıknatıslı bir şekilde yapıştırıyorsunuz ve ondan sonra saatiniz şarj olmaya başlıyor. Eğer Huawei bir telefonunuz var ise şunu yapıyorsunuz. Saati açıyorsunuz ve telefonun arkasına saati yerleştiriyorsunuz ve saatiniz şarj olmaya başlıyor. Yine Huawei telefonlarda olan bir özellik ise telefonda fotoğraf çektikten sonra telefonu yaklaştırıyorsunuz ve ondan sonra çektiğiniz fotoğraf buraya geliyor. Bunu da arka plan olarak kullanabiliyorsunuz. Saat kadranı olarak kullanabiliyorsunuz. Evet, gerçekten neredeyse bütün özelliklerini anlatmaya çalıştım. Şimdi gelelim kullanıcı yorumlarıma.
Ben dediğim gibi bu saati 3-4 gündür kullanıyorum ve gerçekten memnunum. Özellikle gece hangi saatlerde ne yaptığımı bunu biliyor. Ben şuna çok şaşırmıştım. İşte diyor ki senin hafif uykun çok fazlaydı bugün. Bunun için işte telefonu yatmadan önce bırakmalısın. İşte esneme hareketleri yapmalısın gibi size önergeler de sunuyor. Bu gerçekten güzel. İkinci güzel özellik ise şu parmak izi bırakmıyor. Parmak izi bırakmamasının yanında çizilmiyor. Gerçekten çizilmiyor. Çok çarptım 3-4 günde. Sağ sol elimi çok çarpıyorum. Herhangi bir çizilme üzerinde bulamıyorum gerçekten. Şık bir tasarımı var. Arkada şöyle sensörleri de mevcut. Şimdi konuşma yerine geleyim. Ben telefonda konuştum. Hiç kimse benim saatten konuştuğumu anlamadı. Hatta daha güzel gidiyormuş sesim. Öyle diyenler de oldu yani. O konuda da sıkıntınız olmasın. Ama şimdi sokakta yürürken böyle elinizi kaldırıp işte kolunuzu kaldırıp konuşmak ne kadar mantıklı? Orası da tartışılır. Şimdi gelelim beğenmediğim bir şeyine. Şimdi ben kolumu tutuyorum böyle. Bu kendi kendine kapanıyor. Kapandıktan sonra şimdi ben kolumu kaldırdığımda şöyle yanması lazım ama bazen yanmıyor bu. İşte geri koyuyorsun, bir daha kaldırıyorsun, yanmıyor falan. Orada bir kriz geçirebiliyorsunuz. Küçük bir kriz geçirebiliyorsunuz gerçekten. Şu an göstereyim ben size hatta. Şöyle kaldırdığımda birazcık geç yandı şu an. Bunun haricinde dediğim gibi herhangi bir sıkıntım yok. Gerçekten güzel bir saat. Şu anda Huawei'in bir kampanyası var. Ona da katılabilirsiniz. Huawei'in kendi sitesi üzerinden yapılan bir kampanya var. Onu da inceleyebilirsiniz. Yine saatin linkini aşağı bırakacağım. Almak isteyen o linkten alabilir. Dediğim gibi ben öneriyorum. Herhangi bir sıkıntısı yok. Burada birçok ürün gösteriyorum size. Oradan da önermediğim ürünler de oluyor. İşte güzel yanlarını, kötü yanlarını kendimce anlatmaya çalışıyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yavaş yavaş gelişiyoruz. 1000 abone olmamıza çok az kaldı. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.